Hemen bir şey açacağız. Az önce sürpriz yumurta açmıştık. Beğenmemiştim. Ağlayacağım. Şöyle burası böyle. Şöyle. Ben bunu seçtim ama bir, bir sürü vardı. Çok kararsız kalmıştım şunu. Bir tane seçiyoruz. Hangisini seçsem? Şu olabilir. Bu olabilir. Bu, bu. Hepsi olsun. Ama secret olsa çok mutlu olurum. Açıyorum. Çok mutluyum. Bir tahmin etmeye çalışacağım. Ne acaba? Ya bir daha deneyeceğiz. Secret'lar olsun. Bu olsun. Bu olsun. Bir de bu olsun. Açma yeri var mı ki? Cart diye açsam. Ya açamadım ya. Çok İy. Oha, çok tatlı. Ay, ağlarım. Taktım. Biraz zor takılıyormuş. Ama hangisi çıkmış? İstediğim çıktı. O mu? Aa. Çok güzel, çok tatlı. Bunu seçmemiştim istediğimden olarak. Şurası gitmesin de. Ay. Ben bunu şimdi telefonuma yapıştıracağım. <laughs> Hadi bay bay.